Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün fonksiyonlarda aratest on dördü çözeceğiz arkadaşlar. Son ara testimiz. Şimdi birinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıda verilen fonksiyonlardan hangisi ya da hangileri R'den R'ye daima, arkadaşlar buradaki önemli olan kelime daima artandır. Şimdi birinci fonksiyonumuza bakıyoruz. X kare fonksiyonu. X kare fonksiyonun grafiğini çizelim arkadaşlar. Şöyle ve şu şekilde. Gördüğümüz üzere arkadaşlar sıfırdan, yani x sıfırdan sonrası için fonksiyonumuz daima artan ama öncesi için fonksiyonumuz artan değildir arkadaşlar. Azalandır. Bu sebeple birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncüle baktığımızda bu nasıl bir fonksiyon arkadaşlar? Ax artı b şeklinde bir fonksiyon. Yani bu neydi? E, doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyonda x'in katsayısı bize eğimi verir arkadaşlar. Eğim eğer pozitifse fonksiyonumuz artan, eğim negatifse fonksiyonumuz azalandır arkadaşlar. O zaman x'in katsayısına bakıyorum. X'in katsayısı üç, yani pozitif. O zaman daima artandır. Üçüncü öncüle bakıyorum. X'in katsayısı negatif. O zaman e, eğim negatif. O zaman daima azalandır arkadaşlar. Bu sebeple üç de yanlış. Yani cevabımız yalnız ikidir. İkinci soruya geçiyoruz. Yine fx fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Bizden fx fonksiyonun artan olduğu aralıktaki tam sayıların toplamı istiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle artan olduğu aralığı çizelim. Eksi ikiden beşe kadar arkadaşlar. Yani değerlerimiz nedir? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beştir arkadaşlar. Bu sayıların toplamı isteniyor. Eksi iki artı ikiyi götürdü. Eksi bir artı biri götürdü. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? on iki. Cevabımız Edirne şıkkı. Üçüncü sorumuz. Fx ve gx fonksiyonları veriliyor. Bize hangisi ya da hangileri diye soruluyor arkadaşlar. Eksi üç ile eksi bir aralığında, yani şu iki nokta aralığında fx artandır denmiş. Arkadaşlar bakıyoruz, pembe kısım artıyor, bu doğrudur. Gx azalandır denmiş. Mavi kısma bakıyoruz, azalıyor. O zaman bu da doğrudur. İkinci önce bakıyoruz. X eşittir dört noktası için gx fonksiyonunun maksimum noktasıdır. Doğrudur arkadaşlar. Gördüğünüz üzere maksimum noktası x eşittir dörtte. Fx ve gx fonksiyonunun beraber artan olduğu bir aralık yoktur demiş. Şimdi arkadaşlar mesela şu kısma bakıyoruz. Fonksiyon artan, bu kısımda fonksiyon azalan. Bu kısımda fonksiyon azalan, bu kısımda fonksiyon artan. Aynı şekilde yine tam tersi geliyor. Bu sebeple üçüncü öncül de doğrudur. Yani cevabımız Edirne şıkkı bir, iki ve üçtür. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Fonksiyonunun sıfır ile bir aralarında ortalama değişim hızı. Arkadaşlar bunu nasıl buluyorduk? Son f eksi ilk f bölü sayıların farkı bir eksi sıfır. Bulalım hemen. F bir nedir? üçtür. üç eksi f sıfır nedir? birdir. Bölü bir eksi sıfır. Buradan da sonuç nedir arkadaşlar? ikidir. Beşinci sorumuz. A ile B aralığında ortalama değişim hızı yedidir arkadaşlar. A'yı bulalım.
Ee, önce B'yi bulmamız gerekiyor. Çünkü formülümüz neydi arkadaşlar? F B eksi F A bölü B eksi A'ydı. Bu da eşittir yedi. Yazalım. B yazdığımda iki B kare eksi üç B artı bir eksi iki A kare artı üç A eksi bir. Eksiyi de içeri dağıtarak yazdım direkt arkadaşlar. Şuradaki eksiği. Bölü B eksi A eşittir yedi. Şimdi arkadaşlar bu kısmı biraz düzenleyelim. Şu ikisini alalım. Zaten birler birbirini götürüyor. Bu ikisini aldığımızda iki parantezinde ne olacak arkadaşlar? B kare eksi A kare. Yani ben burayı iki parantezinde B eksi A, B artı A şeklinde yazabilirim. Şimdi eksi üç B artı üç A var. Ben burayı da eksi üç parantezine alırsam B eksi A gelir. Bölü B eksi A eşittir yedi. Şuradan devam edelim arkadaşlar. B eksi A parantezine alsak eksi A parantezinde. Buradan ne gelecek? iki B, iki A, iki B artı iki A eksi üç bölü B eksi A eşittir yedi. Bunlar birbirini götürür. Eksi üç eşitliğini diğer tarafına atarsak iki parantezinde B artı A eşittir on. Buradan B artı A'nın sonucu ne gelir arkadaşlar? beş gelir. Yani cevabımız Adana şıkkı. Son sorumuz. Fx fonksiyonu veriliyor. iki ile üç aralığındaki ortalama değişim hızı on üç olduğuna göre A kaçtır? O zaman f üç eksi f iki. F üç eksi f iki bölü üç eksi ikiden bir eşittir. F üçü bulalım arkadaşlar. üçü yazdığım yerine dokuz artı üç a artı altı artı a artı bir. Şöyle alalım. F iki yazıyorum arkadaşlar. Parantez içinde yazalım. F iki yazdığımda ne gelecek? dört artı iki a artı dört artı a artı bir bölü bir. Şimdi arkadaşlar düzenleyelim buraya. dokuz, on, on altı, on altı artı dört a, dört, sekiz, on, dokuz, dokuz artı üç a. Eksiyi de atıyorum arkadaşlar. on altıdan dokuz çıktı yedi. dört a'dan üç a çıktı. A artı a eşittir ne oldu arkadaşlar? on üç. Buradan a'yı yalnız bırakırsak cevabımız ne gelir? altı olarak gelir. Ceyhan şıkkı. Arkadaşlar bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki matematik dersimizde görüşmek üzere.